Merhaba. Bugün on sekiz Şubat iki bin yirmi üç. Bu videoyu özellikle bugün doğum günü olan bir tanıdığım için çekiyorum. Konumuz ilgi. Hepimiz ilgi isteriz. Niye? Çünkü insan biyopsikososyal bir canlı. Sosyal bir çevrede yaşıyoruz. Tek başımıza hayatı sürdürebilme imkanımız pek yok. Diğer insanlarla kurduğumuz ilişkiler sonucunda var olabiliyoruz. İlgi istemekte sorun yok tabii ki ama ilgiyi alamadığımızda verdiğimiz tepkiler işte hayatı belirleyen önemli kriterlerden biri oluyor. İnsanlar neden ilgi ister? Tabii ki temel iki tane mekanizma dolayısıyla. Birincisi iyi hissetmek için, ikincisi acıyı hissetmemek, yani acıdan kaçmak için. Kimden ilgi ister? O anda ilgisini istediği kişi genellikle o kişinin eksik hissettiği alanda başarılı olan veya onu tamamlayıcı özelliği olan kişiden ister. Eğer ki kendini değersiz hissediyorsa, eğer ki kendini çirkin hissediyorsa, eğer ki kendisini başarısız hissediyorsa başarılı kişiden, değerli olduğunu düşündüğü kişiden, yakışıklı veya güzel kişiden ilgi isteyerek kendisinin bu eksik yönen, yönlerini tamamlamaya çalışır. Bu kişiler genellikle çocukluklarında koşullu sevilmişlerdir. Yani bir şeyi başardığında sevilmiştir, onaylanmıştır, alkışlanmıştır. Hata yaptığında belki de birazcık acımasızca eleştirilmiştir, kızılmıştır. O yüzden ilgi onlar için çok önemlidir. İlgiyi istemekte bir sıkıntı yok dedik. Peki ilgiyi almak için biz ne vermeye hazırız? Malum hayat bir alışveriş. Almak istediğimiz ilgi ve çeşidi için biz neyi vereceğiz? Verdiğimiz şey almak istediğimiz ilgiye değer mi, değmez mi? İşte bunu sorgulamak gerekiyor. Eğer değer diyorsanız mesele yok. Aynen devam edebilirsiniz. Ama değmez diyorsanız işte o zaman davranışları değiştirmek şart. Davranışları nasıl değiştireceğiz? Tabii ki önce niyet ederek, önce bir şeyi değiştirmeye kabul ederek değiştireceğiz. Ve bugüne kadar yaptıklarınızın tam tersini yaparak deneyebilirsiniz. Bu ilgiyi isteyen kişilerin en temel özelliği bence özellikle acı çekmemek üzerine kurulu bir düşünce sistemlerinin olmasıdır. Acı o kadar kötü bir şey değildir. Sorunlar o kadar kötü bir şey değildir. Yeter ki o acıdan, o sorunlardan öğrenebilin. İyilik, sevgi ve umut size yakın olsun. Ama videoya yorum yapana, sosyal medya Psikiyatrist D R Uğur Zeren hesaplarından takip edenlere daha yakın olsun.